Tekrar hoş geldiniz. Önceki adımda Spring Cloud A P I Gateway'i başlatmıştık. Bu adımda da isterseniz gelin onunla biraz oynayalım, mıncıralım. Daha önce yaptığımız şeylerden biri neydi? A P I Gateway'i Eureka Naming Server'ına kaydet-, kaydetmekti. Gittik onu ne yaptık? Tabii ki de geldik buraya, kaydettik A P I Gateway'i. Tamam, güzel. E şimdi, e, U R L text dosyama giriyorum, tamam mı burada? E, ve tüm U R L'lerimiz burada. Biliyoruz bunu. Burada zaten hepsini kontrol ediyorduk. Buraya bir başlık daha açıyorum. Bu başlıkta A P I Gateway olacak şekilde değiştiriyorum. Ee, burada peki A P I Gateway'in, e, başlattığımız port neydi? seksen yedi altmış beş değil mi? Aynı buraya geliyorum. Tamam, şurayı seksen yedi altmış beş şeklinde değiştiriyorum. Ee, tamam, güzel. Ee, şimdi burada, e, bunun gibi bir U R L uygulayacağım. E, ve ilginç bir noktaya şey, e, danışmış olacağız. E, diyelim ki Currency Exchange Service ile konuşmak istiyorum, tamam mı? E, Currency ilk olarak Exchange Service'in nasıl kaydedildiğini görelim. Geliyorum Eureka'ya. Nasıl kaydedilmiş? Currency Exchange ismiyle kaydedilmiş yani. Büyük harfle kaydedilmiş. Geliyorum. Tamam mı? Buraya, burada kayıtlı olan ismi buydu ya. Aynı bu şekilde buraya yapıştırıyorum. Bu ismi seçtim. Çünkü kayıt ismi seçiyorum aslında. Ee, şimdi burada da Currency Exchange Service'e giden bu yolu gelip buraya yapıştıracağım. Ama buraya yapıştırmadan önce bir de bunun gelin çalışıp çalışmadığını bir test edelim. Ne olur ne olmaz. İşimiz her zaman garanti almakta fayda var. Tamam. Burası çalışıyor. Süper. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar Eclipse'ime geri dönüyorum. Ee, buradaki eğik çizgileri kaldırdık değil mi? Kopyalarken herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Tamam, süper. Her şey güzel. Şimdi gelin bu U R L'e bir istek atalım. Çalışacak mı? Geliyorum arkadaşlar. Buraya istek atıyorum. Ops. Ne verdi? White error page. Tamam. Ne diyor? Ee, not found diyor. Bulamadım diyor. Burada şimdi burada yaptığımız şey e, Currency Exchange e, işleminin kayıtlı olduğu e, ada geçiyoruz. Yani A P I Gateway'in e, bu adla e, Eureka ile konuşmasını ve e, sunucu konumunu bulmasını ve ardından bu U R L'e istekleri yürütmesini istiyoruz. Bu mantıkla ilerliyoruz. E, ancak e, gördüğünüz gibi henüz etkinleştirilmedi. Spring Cloud A P I Gateway'de bu özelliği etkinleştirmek için de bir e, Application Property'ye gidip bir özellik eklememiz gerekiyor. Gidiyorum A P I Gateway'e, tamam mı? Application Properties açıyorum. İki satır aşağı iniyorum. Diyorum ki Spring Cloud Cloud Gateway Discovery Client Enabled True. Tamam. Kaydedelim. Tamam, kaydettik.
Bu varsayılan olarak devre dışı arkadaşlar. Bunu bilerek biz true'ya çektik. Hani siz herhangi bir şey yapmasanız zaten false durumundadır. Şimdi yapmak istediğimiz şey Discovery Client'ı kullanarak Service Discovery ile etkinleştirmek istiyoruz. Ee, bu zaten mümkün, tamam mı? Bizim e, P O M X L'imizde e, zaten Netflix e, <clears throat> Eureka Client'ımız var. Ve A P I Gateway Eureka'ya zaten kayıtlıdır. E, zaten bunu da görmüştük o uygulamaya kaldırınca. Eureka'dan başka servisleri de keşfedebilir. Şimdi daha önce oluşturduğumuz U R L'i de deneyelim. E, ve bakalım bu sefer çalışacak mı? Onu tekrar kontrol edelim. Geliyorum. Tekrar istek atıyorum arkadaşlar. Hops. Yine hata veriyor. Hata almanın nedeni e, şimdi bizim e, bir e, locator daha enable etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O da şöyle. Tekrar Application Properties'e geliyorum. Bu sefer diyorum ki <clears throat> e, Discovery Locator Enabled True diyorum arkadaşlar. Ee, şunu şu şekilde değil de şunu şöyle tabii almamız gerekiyor. Discovery Locator Enabled True. Tamam. Şimdi bunu uygulama yeniden başladığında her şeyin yolunda gitmesini bekliyorum. Bir yandan shutting down oldu. Uygulama tekrar ayağa kalksın bir. Ops, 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 start. Okay. Şimdi geliyorum. Buraya istek attığımda tamam, süper. Bakın her şey çok güzel çalışıyor. Her şey yolunda. Sorunsuz olduğu gibi çalışıyor. Bu harika. Şimdi böylece artık ne zaman Currency Exchange için bir müşteriniz varsa onlara bu U R L'i verebilirsiniz. Ve A P I Gateway'deki tüm ortak özellikleri uygulayabilirsiniz. Ve A P I Gateway ortak özelliklerle de ilgileneceği için e, ardından bu e, Currency Exchange'i başlatacaktır. Benzer şekilde videoya gelin, e, tamam mı? E, burada duraklatın. U R L kısmına bir geçeyim. U R L kısmına burada duraklatın e, ve ardından bir alıştırma olarak e, Currency Conversion Service'in U R L'lerini e, oluşturmaya siz de deneyebilirsiniz. E, şimdi Currency Conversion Service'den e, açığa çıkan e, birkaç U R L'imiz var, değil mi? Bir Feign içinde, içinde yapmıştık. E, şimdi buradaki işlemler aslında kolay olmalı, değil mi? Aynısının e, farklı bir e, versiyonu yapacağımız için şöyle yapacağım. Geleceğim. Bunları copy paste yapacağım. Bizim buradaki nereden almıştık? Eureka'dan almıştık ismini. Geliyorum. Eureka'da ne olarak kaydetmişiz? Currency Conversion. Tamam, süper. Harika. Herhangi bir sıkıntı yok. Eclipse'e dönüyorum. Bunları Currency Conversion olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Şuradaki U R L'lerimi de aynı tipik bu şekilde alıyorum. Şunu da şöyle alıyorum. Tamam. Şimdi bunu kaydediyorum. Ee, şimdi gelin e, bakalım bu iki U R L'i bir çalıştıralım. Gerçekten de çalışıyor mu? Hani her şeyi eklemekle bitmiyor. Tabii ki de test etmeden bırakmayız. Klasik huyumuz. Geliyorum. İstek atıyorum. Süper. Normal çalışıyor. Feign'i çalışıyor. Onu da gelip test ediyorum. Tamam. Feign de çalışıyor. Her şey çok güzel gidiyor.
Artık A P I Gateway üzerinden Eureka'ya kayıtlı herhangi bir mikroservis çağırabileceğinizi görüyorsunuz. Ee, kimlik doğrulama gibi şeyler, e, uygulamak istiyorsanız bunları A P I Gateway'de kullanabilirsiniz. E, yalnızca mikroservislerinizin kimliği doğrulanan şeylere izin verebilirsiniz. E, ve ona uygun da yapınızı oluşturursunuz ki bu ileride istenen bir şeydir güvenlik her zaman. E, böylece de tüm kimlik doğrulama mantığının A P I Gateway'de de uygulanabilir olduğunu görüyorsunuz. Göreceksiniz pardon. Şimdi burada gördüğünüz üzere sorun, bence burada bir sorun var, tamam mı? Bu U R L'ler gerçekten iyi gözükmüyor. Yani bakın burada büyük bir harf var. Yani ben bu, e, büyük harflerle bu U R L'i biraz daha güzel bir şekle dönüştürmek istiyorum. Yani büyük harfler biraz iğrenç gözüküyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunun için, e, yine geliyorum, tamam mı? Application Properties'e. Burada yine bunun için bir, e, app şey tanımlamamız, bir şey tanımlamamız gerekiyor. Hmm. Özellik tanımlamamız gerekiyor. Bunun da özelliği şu şekilde. Locator, e, lower, e, case service I D, e, olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Geldiğimde şöyle yapacağım. Şuraya geleceğim. Şuraya istek atacağım. Buranın artık çalışmamasını bekliyorum ki çalışmayacak. Çok güzel. Şuraya geleceğim. Şuraya istek atacağım. Ops. Ops. Yine büyük geliyor. Ee, demek ki çalışmamış. Bir dakika, şöyle çalıştırdığımda çalışacak mı? Tamam. Demek ki böyle çalışıyor. Ee, acaba uygulamaya kalkmadan mı test ettik diye düşünüyorum. Locator, lower, e, case service I D. Bir dakika, şunu bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Ha, geldim arkadaşlar. Tamam, sorunu buldum. Ee, sorun burada e, ilk olarak locator'dan önce e, client yazmıştık ya. E, orada aslında eklememiz, ikinci kere ekliyoruz gibi bir cümle kurdum. Değil mi? Orada ikinci kere eklememiz gerekiyor normalde. E, orayı e, client ile karıştırdım. E, normalde sadece locator e, olması gerekiyor.